Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için fırın köfte ve pirinç pilavı yapacağız. Afiyet olsun. İlk önce malzemelerimizi hazırlıyoruz. Soğanlarımızı soyduk. Şimdi patateslerimizi soyuyoruz. Ondan sonra patlıcan ve diğer sebzelerimize geçeceğiz. Patlıcanlarımızı soyup doğruyoruz.
Evet arkadaşlar, detaylı olarak izlediniz. Sebzelerimizi güzelce hazırladık. Şimdi sebzelerimizin hazırlık aşaması bitmek üzere. Birazdan köftemizi yoğuracağız. Sebzelerimizi hazırladık. Şimdi köftenin yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce bir tane orta boy soğanı güzelce rendeleyeceğiz. Ondan sonra kıymamızın içine ilave edeceğiz. Şimdi soğan ve kıymamızı bir kabın içine koyduk. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kadar tuz. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Pul biber ve kimyon da ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz galeta unu da ilave edeceğiz. Bir tane yumurtamızı kırdık. Galeta ununu 2 kaşık koyuyorum ben. Siz damak tadınıza göre koymayabilirsiniz. Ben çok fazla kıyma tadı almamak için galeta unu koyuyorum. 2 yemek kaşığı. Ve köfte harcımızı yaklaşık 5 dakika boyunca güzelce yoğuruyoruz. Siz içine kaşar atabilirsiniz ayrıyetten. Ayrıyetten maydanoz da atabilirsiniz. Kesinlikle tamamıyla damak tadınıza kalmış.
Şimdi köftemiz hazır. Şeklini veriyoruz köftemizin. Ondan sonra ön pişirme yapacağız fırında. Şimdi köftemizi hazırladık. Şimdi sebzelerimizi fırına vermeden önce baharatlayacağız. Baharatları yine kendiniz, kendi damak tadınıza göre seçebilirsiniz. Şimdi salçalı sos yapıyoruz. En son tekrar aynı kaba aldıktan sonra üzerine sosu ilave edeceğiz. Bir de o şekilde bir yarım saat kadar pişireceğiz.
Köftelerimizi ve sebzelerimizi önceden bir ön pişirme yaptık. Bir yarım saat kadar. 200-220 derecelik ısıda. Malzemelerimizi tenceremize aldık. Şimdi sosumuzu ilave ediyoruz. Bir 200 derecede bir yarım saat kadar tekrar fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hazır. Köftemiz fırında pişerken pilavımızı yapıyoruz. Pilavımızın yapımı çok basit. Önceden bir su bardağı pirinci güzelce yıkayıp bir yarım saat kadar ılık suda bekletiyoruz. Ondan sonra güzelce kuruluyoruz. Bir yemek kaşığı arpa şehriyeyi yağda güzelce kavuruyoruz. Şehriyelerimiz kavrulduktan sonra yıkadığımız ve duruladığımız pirincimizi atıyoruz tencereye. Onu da güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Rengi değişinceye kadar kavuruyoruz pirincimizi. Pilavın özelliği budur. İyi kavrulmasıdır pirincin.
Pirinç pilavının ölçüsü 1'e 1,5'tur. Yani 1 su bardağı pirinç ise 1 su bardağı kaynar su şeklindedir. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.